Ne haber Zeynep?
Merhaba başkomiserim.
Yeni bir şey var mı?
Olay yerinden aldığımız topraktaki kum örneğiyle beach voley sahasından alınan kum birbiriyle uyumlu başkomiserim.
Yapmamız gereken tek şey Serkan'ı bulmak şimdi.
Holding'den alınan yazıcıların sonuçları geldi mi?
Geldi başkomiserim. Ama maalesef hiçbirinin özellikleri Hikmet Bey'in vasiyetindeki özellikleri tutmuyor.
Yani vasiyet hiçbirinden çıkmamış.
Hayır.
Başkomiserim şu avukatın ofisindeki yazıcıları inceletelim mi? Ne dersiniz?
İyi olur Selim.
Bundan 30 yıl kadar önce kimin hangi fotokopi makinesini kullandığını belirlemek amacıyla makinenin camı üzerine nokta, yıldız gibi küçük işaretler koyardık. Her basılan kağıda bu işaret çıkardı. Kağıt üzerinde drama ait kusurların varlığı da önemli bir ipucuydu. 1990'larda bazı firmalar özellikle devlet dairelerine sattıkları renkli lazer yazıcıları kötüye kullananları yakalamaya yönelik çözümler ürettiler. Günümüze de geçerli olan bu önlemlerin başlıcası yazıcıdan çıkan her sayfaya eklenen sarı noktalardır. Çıplak göze fark edilmeyen, mavi ışıkla yandan aydınlatarak büyüteçle incelendiklerinde ise kolayca görünen bu noktalar, kodlanmış biçimde yazıcının seri numarasını, ayrıca baskının yapıldığı tarih ve zaman bilgisini içerir. Bir başka deyişle yazıcıya ait kimlik bilgisini kağıda gizler. Buna steganografi adı verilir.
Mert Bey,
Hayırdır Selim Bey?
odanızdaki yazıcıya el koymak zorundayız.
Peki yasal izniniz var mı?
Boşanmak mı? Şaka yapıyorsunuz siz.
Kocanızın bir ilişkisi olduğundan şüpheleniyor muydunuz?
İlişki mi? Orhan Bey, 45 yıllık evliliğim boyunca birçok hanımla ilişkisi olmuştur elbette Hikmet'in ama Hikmet'in her ilişkisinde ben boşanmış olsaydım şimdi Ceferoğlu ailesi çoktan çökmüştü. Ben bu aileyi ayakta tutmak için yıllardır çırpınıp duruyorum Orhan Bey. Basit bir ilişkinin ailemizi mahvetmesine göz yumacağımı mı sanıyorsunuz?
Demet Hanım, Sevilay Hanım'ın arkadaşı.
Kocanızla ilişki yaşadığını biliyor muydunuz?
Bizim cemiyette böyle şeyleri herkes az çok tahmin eder Orhan Bey. Sadece dillendirmez. Ayrıca böyle gönül maceraları da pek uzun sürmez.
Peki ya Ateş Bey böyle bir ilişki öğrendikten sonra babasına kızmış olamaz mı?
Ateş babasının birçok davranışından hoşlanmazdı. Ama ailesinin itibarını tehlikeye atacak bir şey yapmayacağından eminim.
Gülbin Hanım, ailenizin birbirine çok bağlı olduğunu söylüyorsunuz ama elimizdeki deliller tam aksini gösteriyor.
Ne demek istiyorsunuz?
Torununuz Serkan babasını öldürmüş olabilir.
Böyle bir şey mümkün değil.
Elimizde çok güçlü bir delil var Gülbin Hanım.
Bir yanlışlık yapmış olmalısınız. Serkan böyle bir şey asla yapmaz.
Eğer bir yanlışlık varsa ortaya çıkması için Serkan Bey'le görüşmemiz çok önemli. Nerede olduğunu biliyorsanız lütfen saklamayın.
Emin olun hiçbir fikrim yok.
Ulan paranın gözünü seveyim ben ya. Görüyorsunuz değil mi? Adam öldürdü babasını, bastı gitti.
Yurt dışına çıkmış olamaz.
Böyle ellerini kim tutabiliyor ki başkomiserim? Adamın kesin şimdi bir yatı vardır. Bindi, indi bir Yunan adasında. Olamaz mı?
Kaçacaksa niye daha önceden kaçmadı?
Yakalanacağını anlamıştır. Ya da ailesi haber uçurdu hemen.
Bu kaçma işi kafama yatmadı Selim.
Merkez 45-25.
45-25 dinlemede tamam.
Cevheroğlu Malikanesi av evinde intihar vakası. Adresi tekrar ediyorum. Cevheroğlu Malikanesi Beykoz.
Anlaşıldı, hemen olay yerine intikal ediyoruz, tamam.
Galiba Serkan'ı bulduk. Durum nedir?
İntihar gibi duruyor başkomiserim. Olay yeri incelemelerine devam ediyor.
Ailesinin haberi var mı?
Evet başkomiserim.
Tamam, sağ ol. Ne bulduk?
İntihar gibi duruyor ama otopsiden önce kesin bir şey söylemek zor.
İntihar notu buldunuz mu?
Hayır ama aramaya devam ediyoruz.
Tamam, sağ ol.
Sağ olun başkomiserim.
Ne kadar acı bir şey değil mi Selim? Ailedeki bütün erkekler teker teker gidiyor.
Doğru, acı. Ve bir o kadar da dikkat çekici.
İntihar notu yok.
İşte bu çok acayip.
Evet. Acayip.
Babasını vurduğu tüfek olabilir mi sizce?
Yani babasını öldürdükten sonra vicdan azabına dayanamadı diyorsun.
Bir ihtimal. Bir yerden başlamak lazım. Olamaz mı?
Olabilir. Ama neden şimdi?
Efendim Zeynep? Tamam, sağ ol. Hikmet'in vasiyetinin Mert'in yazıcısından çıktığı tespit edilmiş.
Hemen savcılıktan izin belgesini halledelim.
Başla.
Bakın büyük hata yapıyorsunuz.
Bence o hatayı siz yapıyorsunuz Mert Bey.
Bize yalan söylediniz.
Vasiyet sizin yazıcınızda basılmış. Oysa bize o gün Hikmet Bey'in odasında olduğunu söylemiştiniz.
Bunun ne önemi var ki? Altındaki imza sonuçta Hikmet Bey'in.
Yani vasiyeti siz değiştirmediniz.
Komik olmayın lütfen. Hikmet Bey'in vasiyetini değiştirmek bana ne kazandıracak ki?
Belki Ateş Bey'le işbirliği yaptınız.
Ne teklif etti size? Holding'den hisse mi?
Bu çok ağır bir suçlama.
Daha da ağırı var. Hikmet Bey'i belki birlikte öldürdünüz.
Bakın, ben çok başarılı bir avukatım. Kazancım da gayet iyi. Birkaç hisse için kendi geleceğimi tehlikeye atar mıyım hiç?
O zaman bizden saklayacak bir şeyiniz yoktur.
Tabii yok.
Yani evinizde arama yapmamıza sakınca yok değil mi?
Yok tabii, her yeri arayabilirsiniz.
Tamam o zaman. Selim Savcı ile görüşelim. Mert Bey'in evini de aratalım.
Mert'in evinde yapılan aramada banyodan alınan diş ve saç fırçalarında Gülbin Cevheroğlu'nun DNA'sına rastlanınca Gülbin sorguya alındı. Ayrıca Mert'e ait bütün ayakkabılar da incelenmek üzere kriminal laboratuvara gönderildi.
Mert Bey'in ortağının Ateş Bey olduğunu düşünüyorduk ama şu işe bakın. Gerçekten bizi çok şaşırttınız.
Ben kocamı severdim.
Ama o sizi aldattı. Hem de kim bilir kaç kere. Anlaşılan siz de teselliyi Mert Bey'de buldunuz.
Bu sizi hiç ilgilendirmez.
Gülbin Hanım, kocanız öldürüldü. Ve Mert Bey'le olan ilişkiniz bu yüzden bizi çok ilgilendiriyor. Şimdi lütfen söyleyin, o gece neredeydiniz?
Hangi gece?
Hikmet Bey'in öldüğü gece Mert Bey'le birlikteydiniz değil mi? Böylece kocanızın öldürüldüğü ortaya çıksa bile kimse sizden şüphelenmeyecekti. O gece neredeydiniz Gülbin Hanım?
Ne önemi var bunun?
Hikmet Bey'in sizden boşanacağını biliyordunuz değil mi? Demet'le evlenecekti. Her şey başkasına kalacaktı. Ve siz de bunu asla kabullenemezdiniz, öyle değil mi?
Ne oldu Gülbin Hanım? Yoksa Ateş Bey babasının vasiyetini değiştirip onu Mert Bey'le sizin öldürdüğünüzü anladı mı? Bu yüzden mi öldürdünüz öz oğlunuzu? Sonra da torununuz olanları anladı ve intiharına sebep oldunuz. Belki de onu
Yeter. Böyle şeyleri nasıl düşünebiliyorsunuz? Ateş canımdan parçaydı benim. Hangi anne öz oğluna kıyabilir?
ailesinin itibarını her şeyden önde tutan bir anne olabilir mi?
Ben oğlumu öldürmedim.
Ya kocanızı? Bakın Gülbin Hanım, Mert Bey önünde sonunda her şeyi itiraf edecek. Kocanız, oğlunuz, torununuz, üçü de öldü. Bu vicdan azabıyla daha ne kadar baş etmeyi düşünüyorsunuz? Artık her şeyi anlatmanın zamanı gelmedi mi? Kocanıza o ilacı siz mi verdiniz?
Hayır.
Peki ya kim?
Ateş.
Yapmayın Gülbin Hanım. Şimdi de suçu ölmüş olan oğlunuza mı atıyorsunuz?
Gerçeği söylüyorum.
Ha tabii ya. Nasıl olsa oğlunuz öldü ve ondan hiçbir şey öğrenemeyiz, öyle değil mi?
Hikmet Ateş'i saf dışı bırakacaktı. Üstelik her şeyimizi o manken parçasına yedirecekti. Ateş bunu kabullenemedi.